Merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Bugün karşınızda Blood Hunt'layım. Bloodhunt bildiğiniz üzere Battle Royale oyunu yeni çıktı. Steam'de bedava ve ben de size nasıl oynanacağını göstermek istiyorum. Blood Hunt'ta en güzel özelliği şu lobi olayı. Lobi olayına baktığınız zaman herkes burada doğuyor. Herkes dediğim işte oyuna katılacaklar. Büyük ihtimal yüzlerce lobi var. İşte 20 tane insan giriyor hepsine. Ondan sonra F1'e basıyorsun, oyun başlıyor vesaire vesaire. ESC'ye bastığımız zaman yukarıda zaten yazıyor Battle Pass, Store, Kostüm, işte aksesuarları değiştiriyorsun, tipini değiştiriyorsun. İşte karakterler hakkında bilgi veriyor. 6 tane hero var, onlara hakkında bilgi veriyor. İnsanları takıma davet ediyorsun. Oyunda iki mod var. Yani iki mod var derken bir tek başına oynayabiliyorsun. Bir de 3 kişi oynayabiliyorsun. F2'ye bastığınız zaman onu değişebiliyorsunuz. Birçok insan merak ediyor FPS durumunu. Benim 1060'ım var. 1060 Strix'im var. 1060 Strix'te 60 FPS falan alıyorum. Sabit mi derseniz sabit değil. 55 ile 60 arasında gidip geliyor. Ateş ederken vesaire düşüyor. İşte CTRL'ye basarsanız kayıyor. Oyunda özellikleriniz var. Q ve E ile kullanıyorsunuz onu. Oyun oynarken daha iyi görürsünüz. Zaten ben kendim iyi oynayacağım veya birinci olacağım demiyorum. Sadece size nasıl oynayacağını göstermeye çalışıyorum. İşte insanlar böyle geliyor, F1'e basıyor, vakit öldürmek için böyle kayıyorlar, ediyorlar. Başka da bir şey yok işte. Oyuna başlayalım biraz sonra. Neyse, burada insanlar doğduktan sonra işte bunları yapmışlar. Bunlar early game'de olduğu için biraz yani bir şey yapmıyorsun. F'ye basıyorsun, bir şey yazıyor vesaire vesaire. Okumadım, hiç okumaya da üşeniyorum. Büyük daha oyuna bir sürü güncelleme gelecektir. Oyunun içindeyken daha iyi anlarsınız nasıl oynayacağını. Oyuna girelim bakalım. Diyoruz. İşte bekliyoruz. Bu arada CTRL'ye bastığı zaman kayıyor. Z'ye bastığımız zaman işte dans böyle. Hop. Çiu çiu. İşte insanlar burada doğuyor. F1'e basıyor. Nerede lan o ses? Ha, burada. F1'e basıyor böyle. Bazıları böyle bekliyor. Bazıları da benim gibi hop kayıyor. Hop.
Fare thee well.
Hemen buldu gördüğünüz üzere oyunu. Hop. Tabii iki büyük sorun var. Birincisi FPS sorunu. Duvarları tırmanırken Ateş ederken, kırmızı alanda kalırken vesaire vesaire FPS düşüyor. Ben medium'da oynuyorum. Başka ikinci sorunu ise işte bu giriş ekranında bazen çok bekletiyor. Herkesin ekran kartı aynı değil, herkesin interneti aynı değil ve oyun daha early'de olduğu için maalesef birçok eksiği var ama çok eğlenceli yeri geldiği zaman. Mesela silah bulamadığınız zaman eğlenceli olmuyor. Ama silah buldunuz, armoru buldunuz, taktınız vesaire vesaire yapınca bayağı zevkli oluyor. İşte yükleme ekranı biraz uzun sürüyor bazen. Şimdi burada benim mekan, burada mekan seçiyorsunuz. Şunlar da zaten eczane, eczaneden kan alıyorsunuz. Bunlarda da silah var. Yerinizi seçtikten sonra karakter seçiyorsunuz. Sonra orada doğuyorsunuz. Loot yapıyorsunuz her zamanki gibi. Bunda vampirsiniz ve kan emdikçe can topluyorsunuz canınız azalırsa. Bir de turuncu, mavi, mor insan kanları var. Bunlar da sizi güçlendiriyor. Buradan karakter seçiyorsunuz. Ben Prowler'ım. İsterseniz işte buradan değişiyorsunuz. Muse, vesaire vesaire oluyorsunuz. Bence en mantıklısı bu. Sanki oyunun sesi bir tık fazla gibi ama bilemiyorum şu an ben. İşte bekliyoruz. İşte eğer öldürürsek birilerini daha fazla kan emebiliyoruz. Yani şöyle daha fazla mor kan, turuncu kan. Normalde de emersiniz ama bir anlamı olmuyor. Neyse, izledikçe öğrenirsiniz. Çok kötü. Loot çok kötü şu an. Ha, bu arada X'e basarsanız böyle görüyorsunuz. Şimdi aşağıda mesela bu turuncu. Evet. Aşağıda turuncu gördü, sol altta turuncu 1 oldu. Ben aslında turuncuyu geliştirmek istemiyorum. Aha. Burada çatışma var şu an. Bot, şu önümdeki bot.
Investigating target.
Oh, wow. Adam var, adam var. Bu arada oyunun sesini kısmam gerekiyor. Adam var. Adamı çok duyamayacağım oyunun sesini kıstığım için ama size oyunu anlatmak için şey yapıyorum. Q beni görünmez yapıyor. Q'ya bastığım zaman bir 3-4 saniyelik görünmez oluyorum. E de attığım yere yarasa atıyor ve adam var mı onu araştırıyor. Bu E büyük ihtimal yakında nerflenecek. Başka işte botlar var, seni öldürmeye çalışıyor. Loot X'e bastığınız zaman loot yerlerini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda daha sesli adamın seslerini duyabiliyorsunuz. Aa, armor geldi şansınıza. Armor'u 6'ya basılı tutuyoruz.
Şu an canım az ya. Gidip emcüklemem lazım birini hemen. Bak mavi. Hem canım dolacak hem de mavi olacak. İzleyin. Gördünüz mü? Sol altta hem canım doldu hem mavi oldu. Gördüğünüz kırmızılar online oyundaki insanlar. Yani yerleri belli olan. Bu alanın dışına çıktığınız zaman da armor'dan vuruyor. Şimdi bunun neyi var? Bu pembe. Hadi bunu da emcükleyelim. Bu arada başka emcükleme hakkımız kalmadı. Adam öldürdükten sonra gelecek o hak. Bakın hala yarasalar orada duruyor. İşte bu bayağı bir sorun. Ve benim şu an silahım yok. Ne yapacağız? Şuradaki bot polisler ölmüş mü lan hepsi? Yo. Görme beni aslanım. Görme. Kötü. Silah yok hala. Adam bunu açmış bile lan. Ne ara açtın sen? Sniper bu oyunda bence çok aşırı gereksiz. Bence. Ben profesyonel bir oyuncu değilim. Öylesine bir oyuncuyum. Ben oynayamadığım için bana gereksiz geliyor. Oyunda silah sayısı bayağı az. Hep aynı silahlarla oynuyorsunuz genelde. Allah Allah. Armor bu kadar çok gelmezdi normalde. Geldi şansa. X'e basıyoruz. Şurada bir şey aracımız var. Aracı görebiliyorsunuz. Hop aç. Hop emcükle. Buna da G'ye basarak işte bu hemen adrenalin aşısı gibi düşünün. Bu da yavaş yavaş canınızı yükseltiyor vesaire vesaire. Herkes ölüyor bu arada. Biraz sonra ben de öleceğim bu silahlarla. Çünkü silahlarım gerçekten çok kötü. Bunlar da sanırsam online oyunda ölenler yani. Ben ölürsem o da öyle bir şey oluyor. 20 kişi kaldı. 43 veya 46 kişiden emin değilim. Oğlum hadi be, bir keleş ver bari. Tommy verdi. Tommy'yi alırım. Sniper şimdilik dursun. Durmasa da aha, şurada adam var. Arkamızda hemen. Ay. O adamı öldürmem lazım. Yeri belli çünkü. Yeri belli. Çünkü bu şey vatandaşın önünde kan emdi. Vatandaşın önünde kan. Oğlum ne yapıyorsun? Ne? Hiç hasar veremedin mi?
Tamam, aldık. Çok güzel oldu. Bu arada eğer 15 veya 20 saniye içinde öldürmezsem kendi kendine ayağa kalkıyor. Çok güzel keleş var. Sniper'ı bırak hemen. Armor alamıyorum. Tamam. Güzel oldu bu. Renkler zaten herhalde mor, mavi, yeşil diye gidiyor. Emin değilim. Yok, almayacağım. Bunun almamın sebebi 24 mermi olması. Buna bakıyoruz. Adam öldürdüğüm için gördüğünüz üzere aşağıda yuvarlak açıldı. Şimdi bir adam daha öldürürsem üçüncüyü alıp kendimi güçlendireceğim. Bunlar bana güç veriyor. Hepsinin ayrı bir özelliği var. 12 kişi kaldı. Bir kişi öldürmüşüm. Biraz daha agresif oynayabilirim aslında. Size söylemek için silah sesi duyduk. M'ye basıyoruz. Haritanın dışında. Gel koçum. Seni bir hemen öldüreyim. O neydi lan? Çalma işte şerefsiz. O diğeri ölmedi. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Herkes buradaymış, anasını satayım ya. Şu görünmezliğimin açılmasını bekliyorum. Biraz şansa ölmedik. Bir tık pusacağım çünkü 2-3 kişi burada olunca bok yolunda armorum kalmadı sanırsam artık. Biri ölmüş şurada. Benim buradan bir tık kaçmam lazım ya. Görünmezlik insanı inanılmaz kurtarıyor. Armorum yok.
Ve bazen de çatıdan gitmek yerine aşağıdan gidin. Buna emcüklemem hiçbir şey fark ettirmeyecek çünkü şey yok. Yok yok, onu alamam ya. Bakın, burası sanırsam Fransa olabilir. Bakın emcükleyeceğim. Üçüncüyü gösteriyor ama üçüncü olmayacak, şimdi izleyin. Gördünüz mü? Çünkü bir adam daha öldürmem lazım. Armor lazım arkadaşlar. Az sonra öleceğim hissediyorum. Biraz sonra öleceğim. X'e bastığınız zaman hem böyle görüyorsunuz hem de daha iyi ses geliyor. Sniper'dı bana vuran. Armorum gitti. Çok güzel. Çok güzel oldu. Hayır hayır hayır, ne yapıyorsun? Kılıç sandım onu. Görünmezlik bayağı kurtarıyor ya. Yani Allah var, kurtarıyor ya. Benim acil armor bulmam lazım. Çok acil. İşte bu saatten sonra da armor bulmak çok zor. Adam öldürerek. Adamlar şu an 250 can hepsi. Şurada araba açılmamış. O arabayı açarsam inşallah armor çıkacak. Aha, çıktı bak şu an. Nane yedik ya. Bunu emmem hiçbir şey fark ettirmiyor şu an. Öylesine emiyorum. O ne? Şunu armor zannettim. Hadi ya, bir armor ver. O evsiz. Hadi oğlum bir armor. Herhalde onlardan armor çıkmıyor. Polis arabaların arkasındaki şeyden çıkıyor. Ve dışarıda böyle bulursak. Hadi. Fena değil. Hala 5 kişi var. Büyük ihtimal herkes saklanıyor şu an. Aha, çok güzel oldu. Çok hoş oldu. Çok hoş oldu. Şimdi birini vurup emcüklemem lazım.
Aha gördüm. Orada bir tık pasif oynayacağım. 4 kişiye düşmesi lazım ki. Bura nereymiş la? İlk defa geldim Graveyard'a. Hala 5-4 kişiye düşmedi. Çok hoş.
Dávejte bacha.
Bazıları shotgun oynuyor. Yakından tak tak çakıyor kafana. Ay hayır hayır hayır. Armordan yiyecek. Armordan yiyecek. Oğlum neredeyim lan? Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu. Niye herkes burada ya? Herkes burada lan. Çocuğu. Allah kahretmesin seni ya. Adam burada bana rushlıyor ya. Ne salak adamsın ya. Neyse arkadaşlar yani böyle kısaca. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın.